Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Sayın Bürokratlar, değerli basın mensupları, hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. Ben bugün yine bir PowerPoint sunum üzerinden izniniz olursa gideceğim. Burada bugün ne konuşacağız? Aslında 30 Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı siz sunumunuzu yaptınız. Sonra bizim değerlendirmemize cevap verdiniz. Ondan sonra bizim konuşma imkanımız olmadı. O değerlendirmelerde aslında önemli hususlar söylediniz. Üzerinde durulması gereken hususlar bence. Mesela işte önümüzde bir seçimsiz dönem var. Bu tarihi fırsat dediniz. Hakikaten öyle midir? Veya ne bileyim işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin çok güzel imkanlar sunduğu söylendi. Veya borçlanma politikasına ilişkin bir kısım değerlendirmeleriniz oldu. Ben bir nevi hem onları bir bakmak. Tabii buradaki şeyimiz, amacımız elbette şu değil. Yani sizi efendim yalanlamak veya sizin yanlışınızı çıkarmak veya ne bileyim sizi mahcup etmeye çalışmak gibi bir şey değil kendi açımızdan baktığımızda. Hakikaten politikalar buna göre dizayn ediliyorsa bu sizin dediğiniz gibi bir şey olmayabilir. Onu bir değerlendirmek, ona bir bakmak. Şimdi seçimsiz dönem gerçekten tarihi bir fırsat mı diye bakıyoruz. Son seçimsiz dönemimiz Mart 2019, Mayıs 2023 Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. 4 yıl hiç seçim olmadı. Bu dönemin rasyolarına bakalım. Enflasyon 45 puan arttı. Dolar 3.75 katına çıktı. Rezervlerimiz 75 milyar dolar bozuldu. Bu da seçimsiz dönemde.
Pandemi oldu ama.
Evet, şimdi onu diyeceğim. Güzel. Rusya-Ukrayna savaşı da oldu. Ama onlara bir şey olmadı. Pandemi de sadece bizde oldu. Adı da pandemi ya. Amerika'da 2 enflasyon. İsrail'de 3,5. Avrupa Birliği'nde 2. Onlara pandemi gelmedi mi arkadaşlar? Rusya'da 8,5. Ukrayna'da 9,75. Yani pandemi sadece bizi mi vurdu? Rusya-Ukrayna savaşı sadece bizi mi vurdu? Veya önümüzdeki dönemde hiçbir sıkıntı olmayacak mı? İşte İsrail var. Ya işte böyle değil. Yani mazeret uydurarak gidersek olmaz. CDS primleri 2 katına çıkmış. Dolayısıyla siz bu tarihi fırsat deyince ben emin olun yani ürktüm, korktum, dehşete kapıldım. Yani inşallah kabus olmaz. Şimdi zaten çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Daha önceki yaşadığımız seçimsiz dönemi en güzel eleştiren yine sizin bakanınız Sayın Mehmet Şimşek. Onun tweetlerinden alıntılar var. Yani ben düşünüyorum ya o zaman acaba hükümette kim var? Yani o bir Recep Tayyip Erdoğan hükümeti değil miydi filan diye insan düşünüyor. O döneme ilişkin hem rezervler açısından, borçlanma oranları açısından, risk primi açısından yaptığı değerlendirmeleri tek tek okumayacağım. Çünkü biraz uzun, fazla slaytım var. Ama bunları daha sonra arkadaşlar arzu ederse veririz. Ama yani hiçbir şey söylemeye gerek yok. O dönemin değerlendirmesini tam bir felaket dönemi olduğunu Sayın Mehmet Şimşek bugün söylüyor sizin hükümet dönemi için. Ve seçimsiz bir dönemdi 4 yıl. Yani böyle seçimsiz dönem falan deyip bunun üzerinden bir politika üretmeye çalışırsanız iş kötü olur. Şimdi 2018 sonrası Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çok güzel imkanlar sundu bize bu dönemde dediniz. Ya bir bakalım hakikaten öyle mi oldu? Şimdi bakalım.
Program tanımlı denge biliyorsunuz, bu IMF tanımlı denge uluslararası bir standartta dengedir. 2018 öncesinde Türkiye'nin aslında kayda değer bir bütçe fazlası varken program tanımlı arkadaşlar, burada faiz, tek defalık gelirler, tek defalık harcamalar düşünmüş özel bir tanım bu. Ama 2018 sonrasında müthiş bir kamu maliyesinde bozulma var. Bunun aynısını maliye tanımı dediğimiz bizim bildiğimiz basit faiz dışı dengede de görüyoruz. Yani orada 2018 öncesinde pozitif olan faiz dışı dengemiz 2018 sonrasında, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik. Sadece bundan kaynaklanmıştır filan da iddia etmiyorum. Aslında iddia ederim de o şimdi onu uğraşmak gerekiyor. Yani vakit gerekiyor ona. Orada Berat Albayrak'ın kişisel de gayretleri de vardı. Allah razı olsun. Yani onun gayretini şey yapamayız. Yani bozucu çok güzel gayretler oldu. İşte o da Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin getirdiği bir şeydi yine aslında. Belki onun o bakanlığı. Şimdi dolayısıyla kamu maliyesi 2018 sonrası son, son derece bozuldu. Şimdi bir şey daha diyorsunuz. Ya bozulmanın nedeni EYT ve deprem felaketi diyorsunuz. Ya bu hakikaten doğru bir şey değil Sayın Yılmaz. Yani doğru bir tespit değil. Bakın deprem, evet, Allah bir daha yaşatmasın memleketimizi. Tekrar rahmetle anıyoruz hayatını kaybedenleri. Şimdi depremin ciddi bir harcama etkisi oldu. 2023'te milli gelirin 3,6'sı kadar. Efendim 2024'te 2,3 kadar. Ama şimdi bu azalarak gidiyor. Fakat depremi gerekçe göstererek, bakın ismi bile Milli Dayanışma Paketi'ydi. Depremi gerekçe göstererek bir paket uygulandı. Bir vergi getirildi bu millete ve bu milletin gıkı çıkmadı deprem nedeniyle oldu diye. Şimdi ona hiç bakmıyorsunuz. Sadece depremin harcama yükünü ortaya koyuyorsunuz. Şimdi oraya da baktığınızda aslında hemen diğer satıra geçeyim. Depremin net etkisi 2 yılda negatif, yani 2 yılda depremin harcama ve gelirinin farkını aldığınız zaman bir harcama etkisi var ama 3. yıldan itibaren depremin net etkisi milli gelirin biri kadar pozitif. Yani siz aslında kamu maliyesini deprem üzerinden düzeltiyorsunuz. Kamu maliyesi deprem size kamu maliyesini düzeltmek için bu anlamda baktığınızda, yanlış anlaşılmasın kelimem, bir fırsat sundu. Buna çevrildi bu. Yani depremin geçici harcamalar için kalıcı vergiler koydunuz ya. Depremin geçici harcamalar için kalıcı vergiler koydunuz. Bakın işte hesap burada. Arkadaşların farklı hesabı varsa buyursunlar. Hazine Maliye Bakanı bunları kabul etti. Dolayısıyla depremin gelir ve harcamalarını düştüğümüzde bakın en son satır 3.1, 4.4, 3.9 gibi milli geliri oranla açıklarımız var bizim. Dolayısıyla yani öyle ciddi bir kamu maliyesi düzeltmesinin olmadığını görmek lazım. Şimdi EYT'nin maliyetini de aşağıya koydum. Bizim hesaplamalarımıza göre 2023'te milli gelirin 0.54'ü, 2024'te 0.66'sı. Şimdi bunu Çalışma Bakanlığı'na da bu çalışmayı sundum. Detayını da söyledim. Varsa farklı çalışmanız bize detayını verin tartışalım dedim. Sadece rakamını verdi, detayını vermedi. Maliye Bakanı da şansımı denedim. Bakın bizim çalışmamız bu, siz çok abartıyorsunuz. O dedi ki bizim bir çalışmamız yok. Çalışma Bakanlığı referans gösterdi. Ondan aldık dedi. Dolayısıyla artık bizim bu rakamlarımızı biz çok iddialı bir şekilde ortaya koyuyoruz. Size de tekrar söylüyorum. Bizim rakamlarımız EYT'nin mali etkisinin daha düşük olduğuna ilişkin rakamlarımız Çalışma Bakanlığı açıkladığı rakamların çok altında Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım. Dolayısıyla orada işi abartıp bunu EYT'ye yüklemek, efendim depreme yüklemek yanlış olur. Peki nereye yükleyeceğiz diye bakacaksınız. O da gelecek slaytta.
Türkiye bir deprem felaketi değil. Özellikle 2018 sonrasında Türkiye bir yönetim felaketi yaşadı. Bunu görmek lazım artık. Bakın sadece 5 tane kalem burada. Kamu özel işbirliği projeleri, trendin üzerinde giden faiz harcamaları, KİT görev zararları, kamu bankaları ve KKM. Bunun 2023 yılında toplam mali etkisi milli gelirin %5,55'i kadar mali etki. Bak 5 tane kalemin bozucu etkisi. Yani bunlar normal şartlarda çok trendinde giden harcamalardı veya hiç olmayan harcama kalemleriydi. Anlatabiliyor muyum? 2024'te KKM hesabını şu anda yapamıyoruz, ne olduğunu bilmiyoruz. KKM hariç kamu maliyesine, bütçeye etkisi şu kalemlerin, şu saydığım 4 tane kalemin 2,27, 2,39 milli gelir var. Bunlar çok büyük oranlar. Yani esas bozulma buradan kaynaklanıyor. Bunu depreme yaslamak, EYT'ye yaslamak son derece yanlış bir analiz olur. Buralar düzeltme, deprem bitiyor işte. Niye düzelmiyor kamu maliyemiz o kadar? Anlatabildim mi? Dolayısıyla burada artık daha detaylarına girmeyeceğim. Şimdi borçlanma ilişkin analiziniz oldu. Dediniz ki açığımız geçici olarak deprem nedeniyle arttı. Bunu zaten söyledik. Ondan sonra da ödediğimizden fazla borçladık. Bu yapısal bir problem değil. Orta vadede olumlu bir perspektif var dediniz. Bakalım öyle mi? Şimdi bize göre faiz giderleri bir artış trendine gidiyor. Yani bana 2002 ile mukayese ettiğimizde düşük olduğunu falan söylemeyin. Onlar geçti zaten. 2002 Türkiye Cumhuriyeti tarihinin varsayalım ki en kötü dönemiydi. Tamam. Onu kabul ettik diyelim. Ama şu anda bu bize bir şey kazandırıyor mu? Şu anda faiz giderlerimizin füze gibi yukarıya doğru gitmesinin yani bir gerekçe oluşturabilir mi bu? Olmaz. Dolayısıyla şimdi faiz artmasının 3 tane nedeni var. Bir, bütçe açığımız artıyor. Evet. Deprem değil ama sizin yanlış politikanız nedeniyle artıyor. Ülkenin risk primi artıyor, bu borçlanma maliyetleri artıyor, faiz giderleri artıyor. Bir de hatalı borçlama politikaları nedeniyle bizim faiz giderlerimiz artıyor. Bakın şimdi gelecek slayta. Şimdi burada sol blokta CDS'ler. Efendim yani ya 800'ün üzerine çıktı CDS'imiz. Ne zaman çıktı? Ya NAS politikası işte aslında o kelimeyi kullanmak istemiyorum da faiz sebep enflasyon sonuç diyelim. Haşa NAS'la ilgili bizim bir sorunumuz yok. Ama böyle bir şey olmaz ya. Yani işte faiz sebep enflasyon sonuç dedi. Size ne oluyor bana ne oluyor dedi. Ben faizi düşüreceğim dedi. Ya şimdi 50'ye çıkardınız arkadaş faizi. Ne oldu? Neyi çözüyorsunuz ya? Bir yılda 18 milyar dolar bu ülke yurt dışına faiz ödedi ya sizin bu politikalarınız yüzünden. Böyle bir şey olabilir mi? Gördünüz mü CDS'leri? Şimdi yan tarafa gelin, çok fazla görünmüyor rakamlar orada ama orada dış borç tahvil faiz oranlarımız %10'a kadar çıktı. Depremde çıkmadı. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı veya Rusya-Ukrayna savaşı yoktu. Verdiğim tarih ne şu şey pembe alanda mesela %10 ne zamanmış? Efendim 15 Kasım 2022 borçlanmamızda. Ne vardı burada? Ya dünyada faiz, yani dünyada faizin bu kadar düşük olduğu, negatif faizler vardı o dönemde. Bütün dünya negatif faizi konuşuyordu. Bizim faizlerimiz döviz bazında %10'a çıktı. Geçmiş dönemine bakın %4-5'lerde.
Yani dolayısıyla faiz giderlerinin meselesi önemlidir. Bunu bir yönetim anlayışınıza bağlamanız gerekirken gidip bunu depreme bağlamak, bilmem neye bağlamak son derece yanlış. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Bir de üçüncü şık neydi? Borçlanma politikanız yanlış oldu. Hazinenin temel bir ilkesi vardı. TL cinsinden sabit faizli enstrümanların payını artırmaktır. Hazine Müsteşarı'nın eski sayfalarına da bakın, şimdi yenilerde de bunu yazmışlardır. Şimdi şurada grafik ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum. İç borçlanmanın döviz yapısında bakıyorsunuz bir artış var. Maviler dövizi gösteriyor. Tamam. Nakit dışı borçlanma, alttan varlık fonuna habire kağıt veriyoruz. Orası batak zaten. Ondan sonra öbür tarafta altın cinsinden borçlanmamız artıyor diğer grafikte. Ama esas üzerinde duracağım yer sağ alt köşedeki bar grafik. Orada bakın o bordo olan alan bizim borçlarımızın endeksli olan kısmını gösteriyor. Ne endeksli? Bir, kura endeksli. Yani kura göre değişiyor. İki, altın fiyatlarına endeksli. Üç, enflasyona endeksli. Görüyor musunuz? Bakın orada hele 2021 yılında bu Berat Albayrak döneminde başlayan bir hatadır. Yanlış politikadır. Yanlış borçlanma politikasını anlatmaya çalışıyorum. Yani toplam borç stoğumuzun sadece bir dönem %15-16'sı sabitmiş. Kalanı bizim dışımızdaki faktörlere bağlı. Ve o faktörleri de biz patlattık. Hani bir kısmını da. Bizim dışımızda olan ne olabilir? Altın fiyatları. Ama kurumuz bizimle alakalı. İyi performans gösterirseniz Türk liranız değer kaybetmez. Veya ne bileyim iyi performans gösterirseniz enflasyonunuz efendim daha şey olur. Enflasyonu patlatacak politika uyguluyorsunuz. Bir yandan da bütün borcunuzu, bütün demeyeyim ya, borcunuzun önemli kısmını enflasyona endeksliyorsunuz. Ya böyle bir akıl tutulması var mı ya? Dünyanın neresinde böyle bir şey var? Rekabetçi kur dedi Berat Albayrak. Bütün borçlanmanın bir kısmını da kura dayandırdı. Ondan sonra rekabetçi kur deyip kuru artıracağız politikası izledi. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye niye fakirleşti? İşte bundan fakirleşiyor bu ülke. Önümüzdeki dönem daha olumlu diyorsunuz. Allah muhafaza, eğer olumlu olan buysa bakın bu ne? İç borç faiz ödemeleri projeksiyon. Yani önümüzdeki dönemde ödeyeceğimiz iç borç faiz ödemelerini gösteriyor. 2021 sonunda 795 milyar liraymış önümüzdeki dönemde ödeyeceğimiz iç faiz. Yine Eylül 2021'den itibaren o politikalar, o faiz sebep enflasyon sonuç, bu işi ben bilirim, ben ekonomistim, nasıl var politikaları, bakın 795 milyarda önümüzdeki dönemde ödenecek faizi 6 trilyon 322 milyar liraya çıkar değerli arkadaşlar. 8 katına çıktı. Nerede olumlu bir yol var önümüzde? Bu faizleri biz ödeyeceğiz. Bu sadece iç faiz kısmı. Sağ tarafa bakalım. Mavi olan faiz, kırmızı olan ana para. Ya bir ülkede, bir yerde, bir memlekette bunu şahıs olarak düşünün, ülke olarak düşünün. Faiz ana paraya geçerse tefecinin eline düşmüş demektir. Hazineyi tefecinin eline düşürdünüz siz. Ondan sonra önümüzdeki döneminde bize olumlu bir perspektif sunduğunu veya olumlu olacağını söylüyorsunuz. Bunu anlamak mümkün değil. Şimdi bu biraz daha rezüme bir grafik olacak yeniden.
Bakın 2 yıl toplamıdır bu, dipnotunda yazıyor. Yani atlamamaya çalıştık bir şey. Depremin sadece harcama gelir yok. Harcama etkisi 5.9 milli gelir oran olarak o 4 tane kalemin etkisi, 2 yıldaki etkisi 7,82 milli gelire oran olarak. Dolayısıyla burada baktığımızda yanlış politikaların maliyetinin ne kadar net bir şekilde ortada olduğunu görüyoruz. Şimdi geliyoruz, bir şey söylediniz bize. Güzel bir perspektif vermek, orta gelire Türkiye geçebilir dediniz. Tamam, güzel. Ama şimdi Dünya Bankası'nın sınıflandırmasına bakalım. Burada 3 işte yüksek gelirliler, yüksek orta, düşük orta ve düşük gelirliler diye sınıflandırıyor. Tek kriter var yüksek gelirler için, GNI bazında 14.000 dolar. Tamam mı? Türkiye'nin mevcut durumu 2023 itibariyle 11.650 dolar GNI bazında. Şimdi yüksek gelirli ülke sayısı 86. Bunların içerisinden bu körfez ülkeleri, küçük ada ülkeleri ve petrol bilmem neler çıkarttığımızda 42 tane böyle hani adam akıllı ülke kalıyor. Şimdi bu 42 ülke bizim hedefimiz. Yani biz de oraya gitmek istiyoruz. Şimdi bakalım. Türkiye bu 42 ülkeden iki tanesi de Rusya ve Macaristan arkadaşlar. Türkiye hukukun üstünlüğü endeksinde 117 sırada 142'de, Rusya'da 113. Macaristan 73. İnsan Özgürlük Endeksinde bakın Rusya bizim gibi, Macaristan bize göre biraz daha iyi. Yolsuzluk Endeksinde Rusya bizden de kötü. Tamam mı? Macaristan bizden biraz daha iyi. Ama diğer kalan 40 ülke, 40 ülke hakikaten bu endekslerde de ilk 40'ta ilk 50'de. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bizim hedefimiz sadece hedefi yanlış koyduğunuzu söylemeye çalışıyorum. Yüksek gelirli ülke olacağız dediğiniz zaman bu yanlış bir hedef. Bu Rusya olmaktır işte. Rusya da öyle. Tamam mı? 14 bin doları tutturmuş ama işte endeks, uluslararası endekslerde, birazdan vereceğim endekslerdeki durumu da ortada. Bir hedefimiz bu olmaması lazım. Gelişme, kalkınma, milli gelir rakamından biraz farklı bir şey. Edwin Austin Abbey söylediği laf şu. Büyümek için büyümek bir kanser hücresinin ideolojisidir. Şu anda bir büyüme fetişizmi yaşatıyorsunuz bu ülkede. Büyüyemiyorsunuz da işin kötüsü. İşte iki çeyrektir Türkiye küçülüyor. Şu anda teknik olarak Türkiye resesyona girdi. Her şeye rağmen büyüyeceğim. Gelir dağılımını bozacağım, büyüyeceğim. Yandaşa vereceğim, büyüyeceğim. Şöyle yapacağım, büyüyeceğim. Böyle yapacağım, büyüyeceğim dediniz. Bunun çok doğru olmadığını çok önceden söyledik. O Abbey de söylemiş zaten. Büyümek için büyümek bir kanser hücresi ideolojisidir demiş. Ama bunu da başaramıyorsunuz. Böyle bir büyümenin de kimseye faydasının olacağını düşünmüyorum. Hedefi yanlış koyduğunuz Sayın Cevdet Yılmaz. Diğer göstergeler açısından baktığımızda makroekonomik göstergeler, gelir dağılım göstergeler, istihdam kadın göstergeleri. Yani o 42 ülkeyle bizim aramızda çok keskin farklar var. Yani buraları düzeltmeyi hedef almamız lazım. Yine efendim iş ve teknolojide, sağlık eğitim göstergelerinde her birinde o 42 ülkeyle, yani bizim yaklaştık oraya geleceğiz dediğimiz 42 ülkeyle bu gelişmişlik kalkınmış göstergeler açısından söylüyorum. Aramızda çok uçurum var. 14 bin doları belki yakalarsınız, yakalayabiliriz. Yani ama gelişmiş kalkınmış bir ekonomi olmayız. Hedefi keşke gelişmişlik kalkınmışlık üzerine koymuş olsaydınız. Şimdi tabii bu bütçe bizi sizin söylediğiniz hedefe taşır mı diye bakıyoruz. Şimdi bir tartışmamız vardı. Hani oran, nominal rakam. Oran diye sizi çok şükür ikna ettim en sonunda ben. Oran dedik de ama şimdi oranı da abartmamak lazım. Mesela 2024 yılı için niye oran kullanalım?
Meclis size bir bütçe verdi değil mi? Şu kadar para harcayacaksınız dedi. Bunu aşmayın diye bir şey veriyor. Siz de bu dönemde dediniz ki tasarruf yapacağız, tasarruf yapacağız. Bir bakıyoruz şimdi sadece 2024 yılı için. Bakın diğer senelerde ben de oran kullanıyorum. Harcamalarımız meclisin verdiği yetkinin üzerinde ve bu cari harcamalardan kaynaklı önemli kısmı 100 trilyon lira cari harcamalar, mal ve hizmet alım giderleri. Yani böyle bir tasarruf olabilir mi? Tasarruf yapacaksanız mal hizmetleri kesmeniz lazım. Orayı kesmiyorsunuz. Bunun detayları var. Onları söylenebilir. Esas siz buradaki uyum aslında geliyorsunuz. Gelip vergiler üzerine yapıyorsunuz. Şimdi tekrar 2025'e dönecek olursak 2024'ten 25'e mali uyum var mı? Tasarruf var mı? Temel problem bu. Yani 2025'te bir mali uyum yapıyor muyuz? Baktığımızda kabaca olarak rakamlara faiz dışı harcamalarda 2024'ten 25'e milli gelire oran olarak 1.66 puanlık bir azalma var. Normal şartlarda ilk bakışta çok güzel. Yani iyi bir azalma bu harcamalar. Şimdi nereden geliyor diye bakıyorsunuz arkadaşlar, 1.66'nın 1.38'i zaten deprem harcamalarını azaltmaktan kaynaklanıyor. Anlatabiliyor muyum? 0.41'de personel gider. Zaten vatandaş, işçi, memur sıkıntıda, orayı azaltacağız diyerek bir mali konsolidasyon, fiscal adjustment yapıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla burada da Nasrettin Hoca'nın laf aklımıza geldi. Bu iki okka çeken kedi ise et nerede, et ise kedi nerede? Yani şimdi eğer bu bir tasarrufsa o zaman depremi kısıyorsunuz. Personeli kısıp ben tasarruf ettim diyorsunuz. Bu tasarruf olmaz, bu mali uyum değildir. Şimdi bunu biraz daha kompleksleştirelim bu analizimizi. 2025 yılı mali uyumu hem gelir hem gider açısından. Şimdi vergi gelirlerinde 2,64'lük bir fiscal adjustment yapmışsınız. Bir mali uyum yapmışsınız. Şimdi bunun 1.70'i depremlerden, ondan sonra deprem sonrası vergi paketi var 0.33, oradan 0.61'i de bu yıl yeniden yeni yapılacak düzenlemelerden veya işte bir kısım yeniden değerleme oranı yüksek artırılması gibi etkenlerden. Şimdi harcama tarafında 1.42'lik bir uyum var. Bunun işte az önce söyledik, önemli kısmı zaten neredeyse tamamı aslında baktığınız zaman deprem harcamalarından. Dolayısıyla depremi gelirinde harcamasında baktığımızda 4,1'lik bir mali uyum görünmekle birlikte bunları dışa alarak baktığımızda aslında mali uyum konsolidasyon kısmımız kalitesi tartışılmak kaydıyla milli gelirin biri kadar ancak bir şey oluyor. Yüksek faiz politikası ile bu işin olmayacağını hep söyledik. Nitekim yürümüyor da, onu da görüyoruz. İşte kamu maliyesi olması lazım. Bir de yapısal reform ajandanızın olması lazım. Daha yapısal reforma ilişkin bir şey maalesef görebilmiş değiliz. Şimdi bu varlık fonu meselesine ilişkin bir mahkeme süreci var. Basından takip etmişsinizdir. Ya bu ülkede yaşıyoruz ya. Ya ben bu ülke adına hakikaten hayret ediyorum ve çok üzülüyorum. Nasıl kandırmışlar? 75 milyar dolar size para getireceğiz diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 25 milyon dolarını tokatlıyorlar ya. Ya sanki mafya ile iş tutuyoruz biz. Ya bu nasıl bir devlet sistemi? Bu parayı nasıl ödeyebildiniz? Adam ben size para getireceğim, verin bana para demiş. 25 milyon dolar ödenmiş. Şimdi iş mahkemelik. Varlık fonu dediğiniz hikaye bu. Sembol olsun diye söyledim. Daha birçok şey söyleyebiliriz. Yale'la görüşüyor Sayın Mehmet Şimşek. Başka ülkelerle mesela Avustralya tedarik zincirini konuşuyor. Japonya küresel öncelikleri konuşuyor. Almanya ile vergi konuşuyor. Başka ülkelerle vergi konuşuyor. Türkiye ile yaptırımları ve efendim terörizmin finansmanını konuşuyor.
Fed Başkanı, Amerika Fed Başkanı. Çünkü başka bizle konuşacak bir şey yok. Şimdi toplumun %74'ü son 2 yılda yolsuzluğun arttığı konusunda bir kanaati var. Tabii bunlar olmayınca tasarruf yok. Vergiyi başka yerin üzerine, onu geleceğim oraya. Ondan sonra yapısal reform ajandası olmayınca vatandaşta da güven olmuyor. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Yani güven olmuyor. Güven olmaz. Bakın burada şimdi şurası enflasyon rakamları. 2001 krizinden sonra hızlı bir şekilde enflasyon. Çünkü uygulanan programa bir güven vardı. 40 puan falan düşürdük. Şimdi uyguluyoruz diyoruz. Çok fazla bir mesafe alamıyoruz. Yani bu şu dönem sizin döneminiz, o düşük enflasyon dönemleri, ama yine sizin yaptığınız yanlışlar, hatalar nedeniyle enflasyonları buraya getirdiniz ve bu enflasyon düşeceğine ilişkin de şu vaktim kısıtlı olduğu için çok fazla giremeyeceğim. Çok da fazla milletin bir umudu yok. Bütün endeksler, güven endeksleri de onu gösteriyor. Şimdi bir tartışma var. Asgari ücrete yüksek artış yaparsak bu enflasyon yapar diye. Ben buna katılmıyorum. Fakir kesim para harcayamıyor. Bakın tüketim malları ithalatı artıyor. Buna bakmak lazım. Türkiye çok ciddi bir servet transferi yaşadı son dönemde. Bir kesim aşırı zenginleşti. Bu kesimin harcamaları esas artıyor, artmaya devam ediyor arkadaşlar. Bütün ithalat kalemleri azalıyor, tüketim ithalatı artıyor. Bir dezenflasyon programı uygulayan bir ülkede tüketim ithalatının bu kadar radikal bir artış olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla enflasyon evet gelir dağılımı bozuyor ama bu gelir dağılımı adaletsizliği bu sefer geliyor enflasyonu vuruyor, bir kısır döngüye gidiyor. Bunu çözmenin yolu bu üst gelir grubuna vergi koymaktır. Ben bunu söylemekten dilimde tüy tuttu. Ya ben bir muhalefet partisi milletvekili olarak vergi koyun diyorum. Siz iktidar partisi olarak vergi koymaktan kaçınıyorsunuz. Şimdi bu vergi ve transferlerin geri dağılımının etkisi bu ağır bir grafik. Bunu arkadaşlar baksın diye koydum. Tek özeti şu. Bakın Türkiye orada küçücük bir şey var. Yani vergi ve transferlerin Gini'yi düzeltme durumu. Zaten bozuk Gini'miz ama düzeltmiyor da. Bak başka ülkelerde nerelerden nerelere kadar o çizgilerin uzunluğu. Bunu arkadaşlar daha sonra incelerse bir ara konuşuruz. Şimdi program uyguluyoruz diyorsunuz. Bunun yükü kimin üzerinde? Geçenlerde bir iş gücü meselesini konuştuk. Orada bize haksız bir ithamda bulundunuz. İşinize gelince işsizlik oranı, işinize gelince atıl iş. Öyle bir şey yok. Ben burada hep bütün analizlerimde atıl iş gücü oranını kullandım ve Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamlarını kullandım. Şu atıl iş gücü. Bakın programın yükü işte bu kesimin üzerinde. Çalışma ümidini kaybetmiş insanların üzerinde. Ne eğitimde ne istihdamda olmayan gençlerin oranını görüyor musunuz? Türkiye orada kırmızıyla bayrağımız da orada. Yani diğer ülkelere göre yani uygulanan programın yükü bu kesimin üzerinde. Türkiye ciddi bir barınma krizi yaşıyor. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Ya Türkiye'nin en zengin iki kişisi. Eski Merkez Bankası Başkanı annemin yanına yerleştirdim diyor. İşte ev kiraları çok yüksek diyor. Türkiye İş Bankası Genel Müdürü evden çıktım diyor. 12 bin lira olan kiram 75 bin liraya çıktı. Sizin bu bütçenizde barınma krizine ne getiriyorsunuz Allah aşkına ya? Türkiye'nin en zenginden üst gelir grubunun bile efendim bu kadar şikayet ettiği yerde milletin felaketinden sizin haberiniz var mı? Şimdi uygulanan mali politikaların yükü kimin üzerinde diye bakalım. Bu grafiğin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu analizi şu ana kadar sizlerden falan duymadık. Bu bizim kendi rakamlarımız, kendi analizimiz. Şimdi sol taraf geniş halk kitleleri, sağ tarafta refah düzeyi yüksek kesim. 3 yıl toplam olarak baktığımızda özetleyerek söyleyeceğim.
Yaklaşık 3 trilyon 375 milyar liralık programdan dolayı geniş halk kitleleri, vatandaşa bir yük geliyor. 3 trilyon 375 milyar lira ama bunun karşılığında refah düzeyi yüksek kesime, kurumlara, işte kurumlar vergisi artışları falan gibi hususlar var burada. Sadece gelen 582 milyar lira. Yani programın yükü 100 ise 15'ini zengine koymuşsunuz, 85'ini zavallı emekliye, çiftçiye, öğrenciye, efendim işçiye, memura koymuşsunuz. En son Aile Bakanlığı bütçesinde gördük. Arkadaşlar siz de ona bir baktırın. Sayın İbrahim Şenel de ona baktırsın. Yoksullukla mücadele programında aile bütçesinde artış %6,7. Burada sordum ya, bir teknik hatam var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gelecek yıl yoksullukla mücadele programına verecekleri para 6,7 artmış sadece ya. Bu kadar yüksek enflasyonda. Kimin üzerine bindiğiniz çok net bir şekilde ortaya çıktı. Ama trend yolcular kazanıyor. 128 milyar dolar harcayanlar, aşırı karlı alanlar, efendim faiz kazancı elde edenler, bunların hiçbirisine maalesef bir şey yapmadınız. Son olarak da Türkiye yüzyılının yönetim anlayışını ben geldim en son dedim ki ya burada ne anlanır, ne var ne var. Bula bula bunları buldum. 3 tane beyanat. Sayın Cumhurbaşkanı 8 Kasım 2024 daha çok yeni. İnşallah faizle birlikte enflasyon da düşecek. Bundan hiç endişeniz olmasın. Benim ekonomideki mantığım bu. Bir ekonomist olarak aldığım, öğrendiğim bilgi bu. Hayret bir şey ya. Ya bunun bedelini çok ödedik biz. Hala şimdi oraya dönüyor. Allah'tan piyasa çok fazla aldırmadı ama iki defa daha etsin bu lafı, Türkiye yeniden yangın yerine dönecek. Siz de demişsiniz ki 3 tane kredi derecelendirme kuruluşundan bir yılda 2 defa notu artırım alan tek ülkeyiz. Ya zaten çöktü bizim şeylerimiz yani. <laughs> Derecemiz çöktü. Çöpten bir tık üst çöpe çıktık. Yani bizim kadar düşen yoktu ki bizim kadar yükselen olsun. Sayın Yılmaz.
Gitmemiz gerekiyor.
Cuma'ya gideceğiz. Arkadaşlarımız zaten Cuma'ya gidenler abdestlidir herkes. Ben abdestliyim. Şimdi Ticaret Bakanı 5 ay üst üste 5 ay üst üste cari fazla verdik. Burada şunu söyledi. Yani onu bir not almanız lazım. Türkiye cari açık sorun olmaktan çıkmıştır dedi ya. Ya burada o kadar anlattım, anlattım. Yine gitti. Ticaret Bakanı. Gitti tekrar bu sözü söylemiş. Ben de en son sırayda da şu sözü koydum. Söylesem tesiri yok, sussam gönlüm razı gelmiyor. Bütçeniz hayırlı olsun efendim.